Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Kerem Bürsin'in İspanya'dan yepyeni görüntülerini paylaşmaya devam ediyoruz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz İspanya'da büyük ilgiyle karşılandı. İşte sizler için İspanya'dan olan en son görüntüleri bir araya toplayarak yayınlıyoruz. İspanya'nın Malaga Film Festivali için Malaga şehrine giden Kerem Bürsin burada çok büyük bir ilgiyle karşılandı. Herkes onunla fotoğraf çektirdi ve tabii ki birbirinden güzel videolar paylaştı. Eğer sizler de Hande Erçel ve Kerem Bürsin çifti ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.